Büyük başkan değil, ağabeyinizim ben sizin. İşçinin alnının teri kurumadan onun hakkını ödeyin diyor. Bakın iddia ediyorum. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi mali yapısı Türkiye sıralamasında en sağlam belediyedir. Bugün bu şehir mutluysa, belediyenin hizmetlerinden memnuniyeti yüksekse bunlar sizin sayenizde oldu. Önce çalıştığımız arkadaşlarımızı, yol yürüdüğümüz kardeşlerimizi mutlu etmeliyiz. Bugün acaba işçinin maaşı ödenir mi diye şüphe duyulan, kuşku duyulan bir yer yok.
Çünkü siz varsınız başkanım.
Eyvallah. Allah razı olsun. 5 yıllık zamanda hem şehre ne lazımsa yaptık. Sizlerin yüzünü güldürecek sözleşmeler yaptık. Bütün bunlara rağmen 4 milyarda borç ödedik. Türkiye'nin hep en iyi sözleşmelerini yaptık. En düşük giydirilmiş ücret 34.040 liralık bir en düşük. Güzel mi? Size bir 120 milyon daha helal olsun. 34 değil 35. İşte mutluluğun resmi bu. Ve bu sözleşme ananızın ak sütü gibi helal olsun diyorum.
İtiraz. Bizimkisi alev.